Merhaba sevgili Frekans takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Görebileceğiniz üzere sistemimiz hazır bir şekilde her türlü testini gerçekleştirdim. Bu örnek sistem 4500 TL'ye size mal olabiliyor. 4K değerlerde istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. 4K, 2K, Full HD istediğiniz oyunu oynayın. Kısaca sistemin özelliklerinden bahsetmek gerekirse sistemimizde SSD tercih ettik. Kingston'ın SSD Now 256 GB'lık SSD'si. GTX 1070 ekran kartımız, Gaming X modelli GTX 1070 ekran kartımızı tercih ettik. Noctua'nın NHD15 modelli fanımız, Corsair'ın bellekleriyle donatılmış bu sistemimizde MSI'nin Mortar B350M anakartını kullandık. Giriş seviyesi için ve aynı zamanda orta seviye için oldukça tercih edilebilecek bir anakart modeli. Şimdi sistem böyle olunca performansı da bizim için çok önemliydi. Performansı destekleyecek nitelikte en uygun fiyatlı işlemciyi seçmeyi de uygun bulduk. Bu bağlamda seçebildiğimiz en uygun işlemci Ryzen 5 1400 oldu. Zaten biliyorsunuz ki piyasada en çok tercih edilen işlemcilerden bir tanesi de R5 1400. Şimdi R5 1400 işlemcimiz standart frekans hızlarında GTX 1070 de çoğu oyunda tam ekran kartının kapasitesini veremese de 4.0 GHz hızlarına geçtiğinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir hale geliyor. Aslında baktığınızda 720 liraya GTX 1070 gibi güçlü bir ekran kartını besleyebilecek bir işlemciye sahip olmuş oluyorsunuz. Aslında anakartla birlikte ne kadara geliyor? 1100 TL'ye. 1100 TL'ye 2000 TL'lik ekran kartını besleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok önemliydi. Sistem seçerken, sistem toplarken mümkün mertebe yüksek frekanslı belleklere yönelmeyi uygun buluyorum. Buna siz de özen gösterin. Onun dışında sisteme sabit disk koymadım. Eğer harici diskiniz varsa, alana ihtiyaç duyuyorsanız USB 3.0 üzerinden, 3.1 üzerinden kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şu an sistemle alakalı söyleyebileceklerim, bir haftadır kullanıyorum. Hani ısındığını, problem çıkarttığını söyleyemem. Bu hususta hani topladığım sistemlere kendinize güvenebilirsiniz. Özellikle ekran kartı kanadında MSI'ye yöneliyorum. Çünkü hem sessiz hem de soğutma performansı bakımından başarılılar. Zero Frozr özelliği sayesinde hani gerekmedikçe ekran kartı çalışmıyor. Gerekmedikçe ekran kartımız yorulmuyor. Durum böyle olunca 4500 TL'ye aslında 4K'da, 2K'da rahatlıkla birçok oyunun hakkından gelebileceğinizi söyleyebilirim. GTX 1080 ekran kartını bu işlemci kaldıramaz. Tam sınırda aslında GTX 1070'te. Farklı videolarda ne kadar performanslı olduğuna dair Deneyimlerimi sizlere aktardım. Darboğaz yapıyor mu yapmıyor mu? Tercih tamamıyla size kalıyor. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Elimden geldiğince sizlere 4500 TL'lik örnek bir sistem sunmaya çalıştım. Bu tarz videoların gelmesini daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.